Şanlıurfa Suruç yolunda alev alan araca itfaiye ekipleri müdahale ederek kontrol altına aldı.
Yangın Şanlıurfa Suruç yolu Payamlı Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre seyir halinde devam eden otomobilde bir anda dumanlar yükseldi. Durumu fark eden otomobil sürücüsü aracını yol kenarına bırakarak araçtan atladı. Yangını gören çevredeki araç sürücüleri durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. Patlamaların da meydana geldiği yangında şans eseri ölen veya yaralanan olmazken araç ise kullanılamaz hale geldi. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.